Sevgili öğrenciler, Devran Koleji'nin uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Milli Uyanış Ünitesi, ikinci ünitemiz içerisinde yer alan Milli Uyanış Ünitemizdeki Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması ve savaştığı cephelerden bahsedeceğiz. Öncelikle Osmanlı Devleti savaş başladığında sevgili öğrenciler, Osmanlı öncelikle tarafsızlığını ilan ediyor. Bu Osmanlı Devleti'nin savaşa girmeyeceğinin bir kanıtıdır. Daha sonrasında ise Osmanlı Devleti boğazları kapattığını söylüyor. Bu da yine savaşa girmek istemediğinin bir kanıtıdır. Ama aynı zamanda seferberlik ilan ediyor. İşte burada yani her an savaşa girecekmiş gibi hazırlıkta bulunması bize Osmanlı Devleti'nin savaşa girmek istediğinin göstergesidir, kanıtıdır. Yani seferberliğin ilan etmesi. Ayrıca Osmanlı Devleti kapitülasyonları yani ticari ayrıcalıkları tek taraflı olarak kaldırdığını ilan ediyor çocuklar. Biliyorsunuz kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığı noktasında oldukça Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilemiştir. Evet, şimdi Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedenlerine bakalım. Kazım Karabekir Paşa burada çok güzel bir şekilde söylemiş aslında. Kaybettiğimiz toprakları özellikle Kuzey Afrika'da ve Balkanlar'da kaybettiğimiz toprakları geri almalıyız diyor. Bu yüzden savaşa girmeliyiz. Bir diğer sebep ise kapitülasyonların kaldırılmak istenmesi. Çünkü ekonomik bağımsızlığımızı olumsuz yönde etkiliyor. Demek ki birinci sebep kaybedilen toprakları geri almak, ikinci sebep kapitülasyonların kaldırılması, üçüncü sebep ise siyasi yalnızlıktan kurtulmak. Şimdi Osmanlı Devleti çocuklar öncelikle savaşa İtilaf grubunda girmek istiyor. Fakat İtilaf grubu Osmanlı Devleti'ni kabul etmeyecektir. Zaten baktığımız zaman savaşın bir sebebi de Osmanlı Devleti'ni paylaşmak, yok etmek, onu sömürge haline getirmektir. Bunu kimler istiyor? Bunu İtilaf grubundaki işte İngilizler, Fransızlar, Rusya bunu istiyor. Bunun üzerine Osmanlı Devleti'ni tabii kabul etmiyorlar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bu sefer Almanya'nın başında bulunduğu ittifak grubunda savaşa girme kararı alıyor. Peki nasıl Osmanlı savaşa girecek? Şimdi ona bakacağız. Ama öncelikle Almanlar bizi neden istedi? Yani Almanya'nın bizi isteme sebeplerine bakalım. Bu sebepler içerisinde çocuklar bir kere Savaşı geniş alana yayma düşüncesi var. Osmanlı Devleti savaşa girdiğinde yeni cepheler açılacak. Tabii bu cephelere İtilaf bloğu asker gönderecek. Güç böylelikle bölünecekti ve Almanlar rahatlayacaklardı. Bir sebebi bu. Yani savaşı geniş alana yaymak, cephe sayısını artırmak. Sorularda bu şekilde de gelebilir. Cephe sayısını artırmak, savaşı geniş alana yaymak. Bir diğer sebebi ise Osmanlı'nın jeopolitik konumu oldukça önemli. Jeopolitik konum derken bir yerin dünya üzerindeki önemidir çocuklar. Osmanlı'nın boğazlara sahip olması, İngilizlerin sömürgelerine giden yol üzerinde bulunması onun jeopolitik önemini de bize gösteriyor. Ve Osmanlı'nın dini gücü, yani halifelik gücünden bahsediyoruz. Biliyorsunuz Osmanlı padişahları hem padişah hem de halifeydi. Halifelik ünvanları da vardı. Halifelik ne demek? Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra biliyorsunuz onunla beraber peygamberlik görevi de sona erdi. Fakat Peygamber Efendimiz aynı zamanda bir devlet başkanıydı. İşte İslam devletlerinde devlet başkanına halife unvanı verilmiştir çocuklar. Ve Osmanlı'nın da padişahlar halifelik unvanları vardı. Müslümanlar için çok önemli bir unvandır bu. Almanlar halifenin gücünden faydalanarak özellikle İngilizlerin sömürgesindeki Müslümanları ayaklandırmayı düşünüyordu ve böylelikle İngilizlerin sömürgelerinden gelen yardımı da engellemeyi düşünüyorlardı. İngilizlerin sömürgesinde bu kadar çok Müslüman var mıydı diye soracak olursanız o dönemlerde İngiliz Başbakanı kendi meclislerinde bir konuşma yapıyor. Diyor ki biz diyor dünyanın en fazla Müslüman nüfusuna sahip ülkesiyiz diyor. Buradan da göreceğiniz üzere demek ki evet İngilizlerin sömürgelerinde Müslüman nüfus fazlaymış ve Almanlar bu nüfusu ne yapmak istiyorlar? Ayaklandırmak istiyorlar. Şimdi nasıl peki gireceğiz savaşa? Almanya bir kere biliyorsunuz o dönemde özellikle ülke yönetiminde, Osmanlı yönetiminde İttihat ve Terakki çok önemli bir yere sahipti. Enver Paşa da İttihat ve Terakki yöneticilerinden ve kendisi de diyor ki biz diyor son yüzyılda kaybettiğimiz toprakları, özellikle Afrika'daki topraklarımızı İngiltere ve Fransa'ya karşı kaybettik. O zaman bizim İttifak grubunda savaşmamız lazım. Çünkü İngilizler ve Fransızlar itilaf grubunda. Biz onlardan topraklarımızı almak istiyorsak Almanların yanında savaşa girmeliyiz diyor ve savaşa girme sebebimiz ise Girme sebebimize gelince ise biliyorsunuz Goben ve Breslau isminde iki tane Alman gemisi var. Bu iki Alman gemisi İngiliz donanmasından kaçıyorlar ve Çanakkale önlerine geliyorlar. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını söylüyor. Bu gemilere Osmanlı bayrağı çekiliyor ve isimleri de Goben ve Breslau olan bu gemilerin isimleri Yavuz ve Midilli olarak değiştiriliyor. Bu gemiler, yani Osmanlı bayrağı çekilen bu gemiler Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalıyor ve böylelikle Osmanlı Devleti İtilaf grubuna savaş açmış oluyor ve Birinci Dünya Savaşı'na bu şekilde girmiş oluyor. Şimdi gördüğünüz üzere Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler var. Bu cepheler hepsi farklı farklı renklerde görünüyor. Görmüş olduğunuz üzere yeşil olanlar, K harfi ve K hecesiyle başlayanlar taarruz cepheleri. Yani taarruz derken burada kastettiğimiz çocuklar saldırı. Taarruz. Taarruz neymiş? Saldırı. Yani bizim saldırdığımız cepheler yeşil renkli olarak görmüş olduklarınız. Kırmızı olarak gördükleriniz işte Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen. Bu cepheler ise savunma yaptığımız cepheler. Diğer Galiçya, mavi olarak gösterilen Galiçya, Makedonya ve Romanya ise bizim müttefiklerimize yardım ettiğimiz cepheler. Yani müttefik kelimesini bilerek burada kullanıyorum. Müttefik, beraber hareket etmek, dost, arkadaş gibi aklımızda çocuklar kodlayabiliriz. Müttefik derken burada Almanya'yı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu tabii ki kastediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Almanların isteği oluyor ve Osmanlı Devleti çocuklar savaşa giriyor ve cephe sayısının da Birinci Dünya Savaşı'nda arttığını görüyoruz ve Almanlara olan baskı bu şekilde azalıyor. Şimdi ilk cepheyle başlayalım. Kafkas cephesi çocuklar. Kafkas cephesinde biz Rusya'yla mücadele edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz biraz önce söyledik, Osmanlı Devleti'nin satın aldığı o Yavuz ve Midilli gemileri Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalamışlardı. Bunun üzerine tabii Ruslar saldırıya geçiyor. Bu ilk saldırıyı durduruluyor. Ruslar durduruluyor. Ve daha sonrasında ise Ruslara karşı bir saldırı başlatılıyor çocuklar. Şimdi neden Ruslara karşı saldırı başlatıldı? Rusları doğudan uzaklaştırma. Kafkas cephesini hemen şöyle bir göstermek istiyorum size. Kafkas cephesi çocuklar, bakın şu bölge Kafkas cephesi.
Rusları doğudan, doğu bölgemizden yani Anadolu'nun doğusundan bahsediyor. Doğudan uzaklaştırmak. Bakü petrollerini, Bakü dediğimiz yer yani Azeri petrolleri de diye geçebilir bazı kaynaklarda. Bakü petrollerini, Azeri petrollerini ele geçirmek. Ekonomik bir sebep bu. Orta Asya Türkleriyle birleşmek ve Turancılığı gerçekleştirmek. Yani Türk Birliği'ni, dünyadaki Türk Birliği'ni gerçekleştirmek isteniyor. Orta Asya'daki Türklerle birleşmek amacı Turancılık fikridir diyoruz çocuklar. Kafkas cephesinde tabii buradaki taarruzumuzun ismi Sarıkamış Taarruzu veya Sarıkamış Harekatı. Maalesef başarılı olamamıştır. Aralık ayında gerçekleşiyor. Bölge Aralık ayında soğuk ve karlı. Tabii yeterli teknik imkanın olmaması, malzemelerin olmaması maalesef burada binlerce askerimizin savaş yapmadan, kurşun atmadan şehit olmasına sebep olmuştur çocuklar. Bu yüzden de maalesef Sarıkamış taarruzu başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Kafkas cephesinde bu harekatın başarısızlığının ardından Sarıkamış taarruzunda başarısız olunca Ruslar ilerleme imkanı buldular ve Doğu Anadolu'yu işgal ettiler çocuklar. Bakın bir kez daha göstereyim. Bakın Doğu bölgelerimizde ne kadar ilerlediklerini işte bugünkü Trabzon, Rize, Muş, Bitlis, Kars, Ardahan buraların hep Rus işgaline, yani bugünkü şehirlerin isimlerini söylüyorum, Rus işgaline girdiğini görüyoruz biz Sarıkamış taarruzunun başarısızlığının ardından. Tabii Ruslara burada yardım eden, Ruslara kılavuzluk yapanlar ise Ermeni azınlık oluyor. Osmanlı vatandaşı Ermeniler. Ermeniler Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımından oldukça etkileniyorlar. Onlar da Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Özellikle Rusların da Ermenilere destek verdiğini görüyoruz. Ruslara doğuda kılavuzluk eden, yol gösterenler Ermenilerdir. Aslında baktığımız zaman Osmanlı tarihine Ermenilerle Türklerin iyi anlaştığını görüyoruz. Hatta bazı batılı tarihçiler Ermeniler için onlar Müslüman olmamış Türklerdir gibi yakıştırmalar da var. Batılı tarihçiler tarafından bu kadar Türklerle Ermenileri iç içe görmüşlerdir. Osmanlı milleti sadıka demiştir. Yani sadık millet olarak nitelendirmiştir. Ama özellikle Avrupalı dış güçlerin kışkırtmasıyla, Fransız ihtilalinin yaydığı da milliyetçilik akımıyla kendi devletlerini kurmak isteyen Ermeniler Birinci Dünya Savaşı çıktığında ordudan kaçıp Çeteler kurmuşlardır ve Osmanlı ordusunu arkadan vurmuşlardır çocuklar. Bu yüzden bir Ermeni meselesi, Ermeni sorunu ortaya çıkmış oldu. Bu nedenden dolayı da yani hem çeteler kurmuş olmaları, Ruslara yardım etmeleri, seferberlik ilan edildiğinde askerden kaçmaları, bütün bunlardan dolayı Osmanlı Devleti tehcir, zorunlu göç kanunu yayınlamıştır. Nereye gönderildi Ermeniler? Suriye'ye gönderildi. Bakın burada çok şey bir nokta var. Ayrıntılı bir nokta var. Ayrıntısı şu. Suriye bir Osmanlı toprağıdır. Yani Ermeniler sınır dışı edilmemiştir. Yine bir Osmanlı toprağı olan bir yere gönderilmiştir Ermeniler çocuklar. Bu yüzden oldukça önemli sınır dışı edilmemiş olmaları. Ve burada biliyorsunuz hemen bunu da söyleyelim. Ermeniler işte Osmanlı Devleti'nin onlara nasıl diyelim yani Osmanlı Devleti'nin Ermenileri yok etmeye çalıştığını söylüyorlar. Günümüzde halen daha bununla ilgili dünyada insanları yanıltmaya çalışıyorlar. İşte Osmanlı Türkleri bize soykırım yaptı demek diyorlar. Ama Osmanlı Devleti o dönemde savaş ortamında Ermenileri güvenli olan Suriye'ye göndermiştir. Yani böyle bir soykırım kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değildir çocuklar. Hatta ve hatta o dönemde göç eden, yani tehcir kanununa uyan Ermenileri çeteci Ermeniler öldürmüştür. Buradan gitmeyin, doğudan gitmeyin diye çeteci, hırsız Ermenilerin öldürdüğünü söyleyebiliriz çocuklar. Evet, Mustafa Kemal'in Kafkas cephesinde biliyorsunuz Mustafa Kemal Kafkas cephesinde görev alıyor. Kafkas cephesinde Muş ve Bitlis'in geri alınmasında oldukça önemli bir görev üstlenmiştir. Askerlerin düzenini sağlamıştır ilk olarak, askerlerin teçhizatını karşılamıştır ve Muş ve Bitlis'in Ruslardan alınmasında etkili olmuştur diyebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Ve Kafkas cephesindeki başarısından dolayı da Mustafa Kemal'e generallik rütbesi burada veriliyor. Peki Kafkas cephesi nasıl kapanıyor? Kafkas cephesi çocuklar Rusya'da Bolşevik ihtilali meydana geliyor. Bu Bolşevik ihtilalinin neticesinde Rusya'da yönetim değişiyor. Çarlık Rusya dediğimiz, yani Çarlık Rusya derken burada kastettiğimiz monarşi ile yönetilen Rusya. Çar tarafından yönetiliyordu. Yani tek bir kişi tarafından yönetiliyordu. Çarlık Rusya yıkılıyor. Bu yönetim tamamen yıkıldı ve yerine Sovyet Rusya kuruldu. Yeni bir yönetim ve bu yeni yönetim Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmeyi tercih etti.
Ve Osmanlı Devleti ile de Brest-Litovsk Anlaşması yapılarak Osmanlı-Rus Harbi Kafkas cephesinde böylelikle bitmiş oldu. Peki Brest-Litovsk Anlaşması'nda neler vardı? Brest-Litovsk Anlaşması'na göre Rusya işgal ettiği Doğu Anadolu'daki topraklarımızdan çekilecekti. 1878 yılında kaybettiğimiz Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı Devleti'nin eline geçti böylelikle. Brest-Litovsk Anlaşması'yla Kafkas cephesi kapanmış oldu. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması, ardından Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri şöyle genel olarak bir baktık ve Kafkas cephesini işledik. Bir sonraki dersimizde diğer cephelerden bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.